Kaybetmişsin, başını kaybetmişsin. Eğer bir insan bu kitap Allah'ın mesajıdır, bana göndermiş. Bakın Kur'an-ı Kerim ahiret kitabı değil, onunla alakalı değil. Kur'an-ı Kerim Allah'la da alakalı değil. Yani o ona göre hareket edecek diye bir şey değil.
Mesajı ölülere de değil.
Bize mesaj, mesajı ölülere de değil, dirilere. Bunun için şunu koymuş ortaya. Demiş ki kulum aklın olacak. Seni bu yasayı sana gönderiyorum, senin aklın olacak. Bir de evet imtihana tabi olun.
İmtihana tabi olman için.
Bir de bülûğ çağına ereceksin, reşit olacaksın. Yani akil ve bali, bunun başka şartı yok. Seni muhatap almış ondan. Sen bunu hiç okumamışsın. Ha, bir diğeri de okuyoruz canım hocam. Bunu geçen sene.
Hocam ne olur. Bundan mesulsün. Bu görevi yerine getireceksin. Çürüye ayrılmak istiyorsan, askeri tabirle söyleyeyim.
Evet.
Çürüye ayrılmak istiyorsan aklın başında olmayacak. Ha? Aklın başında değilse, o ruhsat yoksa mesul değilsin.
Hı hı. Hı hı.
Yahut yaşın gelecek, 20'yi dolduracaksın.
Evet, evet,
Bedelli. Bu işin bedellisi yok.
evet.
Tamam, bu işin bedeli yok.
Ha, ha, ha.
Iskatı yok bunun hocam.
Ha kardeşim bak işte.
Bu görevi, bu askerliği bedelli de yapamazsın.
İşte bu kadar. Bu kadar. Çok güzel. Şimdi o